Selamlar dostlar. Yeni bir videoyla tekrardan sizlerle birlikteyim. Aracımızın güneş panelinin karkaslarını hazırladığımız bir haftanın üzerine geçen hafta yaptığımız bazı alışverişlerimiz vardı. Camlar ve sinekliklerle ilgili. Bu hafta da bu camların montajını yapacağımız bir çalışma yapacağız. Biz bu hafta neler yaptık? Bunları yaparken nasıl problemlerle karşılaştık ve bunları nasıl çözdüğümüzle ilgili videolara başlamadan öncesinde her zamanki gibi ödemeler. Bu hafta çok fazla bir ödememiz bulunmamakta. İki tane ödememiz var. Bunlardan bir tanesi muhtemelen hırdavat alışveriş olan bir ödeme. Buna iki yüz on T L bir ücret ödemişim. Normalde iki yüz seksen mililitrelik Dyson'lardan bir paket almıştım ben başladığımız dönemlerde. Sonrasında paketleri yavaş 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 kullana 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 bitirdik aslında bu camları kompozitle kapattığımız süreçlerde. O süreçlerde hala karavan yapım videolarını izlemeye devam ettiğim için orada karavan yapanlardan bir tanesinin kullandığı yeni bir yöntem görmüş oldum. Sosis şeklinde Dyson silikonlar satılıyormuş. Bunların da mililitresi altmış mililitreye eşdeğer ve fiyat performans olarak baktığımızda neredeyse iki iki buçuk katından daha fazla silikonu daha uygun fiyata almış oluyorsunuz gibi bir durum var. Bunda da yedi tüp kadar bir Dyson silikon satın aldım. Buna da yaklaşık bin yüz on beş T L bir ücret ödemiş oldum. Ödemeler adımlarını da tamamladığımıza göre şimdi ne yapıyoruz? Yapım süreçlerimize geçiyoruz. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar videoda da gördüğünüz gibi aslında bizim aracımızın arka bölümünde bulunan üç farklı bölüm. Aracın arka tarafından ön tarafına doğru bakılırken sağ arka, bir arka, bir de sol arka olacak şekilde benim üç tane yatak bölümümün orada cam bulunacaktı. Bunlardan ikisi yetmişe elli, bir tanesi de doksana elli olacak şekilde camlarımız olacak bizim burada. Ben bu hafta yapacağım işlemlerde aslında bunların camlarını yapıştıracağım bir sürecin içerisindeyim. Şimdi ben bu cam deliklerini açarken iki farklı şekilde açabilirdim. Ya bir dekopaj alıp tek tek kesebilirdim ya da şu anda da yaptığım gibi bir taşlama motoru alıp buradan direkt taşla keserek de bu işlemleri yapabilirsiniz. Ben bunu yaparken benim dikkat etmediğim bir şey vardı. Ustamız normalde bu karkasları yaklaşık yukarıdan aşağıdan beşer milim olacak şekilde boşluklar bırakarak aslında hazırlamıştı. Ben kesimlerimi yaparken bunlara dikkat etmeyip her şeyi sıfırdan alıp yaptığım bir süreç oldu. Sonrasında da silikonlarken uğraşacağım bir aslında süreç başlatmış oldum. Ben bu hatayı yaptığım için sizlere de söylüyorum. Yaptığınız karkaslarda evet kesinlikle beşer milim boşluk bırakın ama keseceğiniz parçayı da buradaki parçaya göre kesin. Ben demirin üzerinden sıfırmış gibi bir kesim yaptım. Yukarıdan da aşağıdan da. Bu sefer gereğinden büyük bir delik oluşturmuş olduk. Yani kısacası sonradan zorlanmamak için yapacağınız işe önceden dikkat ederek başlayabilirsiniz. Ölçmek bu konularda en büyük sizin için yardımcı, en büyük dostunuz.
Yaptığım hatalardan bir tanesi de şu sebepten ötürü. Camların dış karkasları da aslında bulunuyor. Yani içerisine geçen, camın kendisine geçen bir karkas bölümü de bulunuyor. Ben bu karkasın iç yapısına göre parçayı kesip biçtiğim bir işlem yapmaya çalıştım. Fakat burada sanırım bir yanlışlık yapmışım. İçini değil de dışını almam gerekiyormuş ya da tam tersi bir işlem yapmam gerekiyormuş. Ya da buna güvenmemem gerekiyormuş, ikisinden biri. Ben tüm köşe çizimlerimi çünkü buradaki parçalara göre yaptım. Bunlara göre oturtturmaya çalıştım. Ama ya çok küçük geldi ya çok büyük geldi. Bir türlü ayarını tutturamadım. Güvendiğim dağlar aslında birazcık karlar yağmış oldu. Belki şöyle bir hata olabilir. Biz bu çizimleri yaparken ben dediğim gibi beşer milimlik boşluklara dikkat etmeden parçayı kestiğim için sonrasında üzerine koyduğum parça içerisine oturacakmış gibi planlayarak kesim yaptım. Tam da bu yüzden ötürü içerisine göre kesim yapmadığım için parça aslında her koyduğumda daha büyük oturmuş oldu. Az önce dedemle zaten ortak çalışmayla ben bu parçayı da çizip kesmiştim. Şöyle bir işlem yaptım. Geldim, parçayı ben tuttum. Dedem parçanın içerisine çizmiş oldu. Çizdiğimiz parçayı keserek devam ediyor. Ha?
Nedir bu?
Cam! Hadi madem tırmandım. Şöyle yapıyoruz. Bu camın şeyi, şeması gibi düşünebilirsin.
Hı.
Ee, buna göre çizeceğiz. Al dedem bunu. Kesilmesi gereken yerleri belirleyeceğiz. Ortalardan koy. Hı. Buna göre iç, tara iç tarafından çiz, keselim.
Şimdi bir dakika. Şurayı mı çizeceğim?
Ee, şuradan dışarıdan içeri.
Dışından.
Dışarıdan içeri, dış, dış içinden. Yani şöyle düşün. Şurada hı.
Bir dakika, bir dakika. Öyle diyorsun ama burada ne var? Profil.
Profil var.
Burada da profil. E nasıl keseceksin?
Evet. Neyi keseceğim? Demir kesmeyeceğim. Bu işte oturuyor işte bak. Bu oturuyor içe. Şöyle göstereyim, sal. İçine dikkat et. Gördün mü?
He.
İç, içini çiz ki e, şu şeyleri belirleyelim. Şuradan nasıl keseceğimizi belirleyelim. Az önce söylediğim şey aslında şu anda burada gerçekleşmiş oluyor. Biz parçanın iç ölçülerine göre camı oturtturmaya çalışıyoruz. Ama sonrasında ya çizimsel dedem iç yerine dışı çizdi, ben fark etmedim ve sonrasında da kafamdaki bilinç tamamen şeye dönmüş. Ben bu işi dışarıdan kesmeliyim, bu parça içeri oturmalı gibi bir algıya düşmüşüm. Aslında o parçanın oturması değil, camın oturması gerekiyordu. Ben böyle bir hata yapmışım, siz yapmayın. Bu yüzden ekstra ekstra aslında hem kesimle uğraşıyorum. Sonrasında da bu süreçte silikonlarken de aynı şekilde uğraşmaya devam ediyor olacağım.
Parçayı gereğinden fazla kestiğimi söylemiştim zaten alüminyum kompozitlerimi. Bu gereğinden fazla kesmemden ötürü oluşan boşlukları doldurmak için camın alt tarafına birkaç tane beş milimlik falan bir çıtalar kesmiş oldum ve camın alt tarafında üç bölüme de sağına soluna ortasına olacak şekilde parçalardan koydum. Camımızı silikonlarken köşeleri tamamını bolca silikon kullanarak döndük ve şimdi de montajını yapmaya başladığımız bir sürecin içerisindeyiz. Arada bu parçalar kayıyor. Altına koymaya çalıştığımız parçalar kayıyor. Bu yüzden durup bunları düzeltmek zorunda kalıyoruz. Camı yerleştirdikten sonrasında içeriği de komple silikon dönme işlemi yapıyoruz. İçerideki çerçeveden de komple bir silikon dönme işlemi yapıyoruz. Böylelikle içeriye hiçbir şekilde su kaçmamasını garantilemeye çalışıyoruz. Şimdi şöyle bir şey var. Biz arka taraftaki cama baskı sürekli elimizle yapıp saatlerce o şekilde bekleyemezdik. Bu yüzden şöyle bir şey planladık dedemle birlikte. Bir tane çamdan ince uzun bir parça ayarlayıp bunları aslında kağıt bantlarla bantlamış olduk. Sonrasında da baskı yapabilmesi adına uzun bir kütüğümüz vardı o anda başka bir çalışma için kullandığımız. Bu uzun kütüğün basabileceği bir yer oluşturup aslında bu kütüğü de buraya hareket etmesini engelleyecek ve dışarı doğru düşmesini engelleyecek şekilde yerleştirmeye çalışıyoruz. Bu arada bununla da birlikte aslında camı kağıt bantlarla yukarıya doğru, aşağıya doğru da bantlamış oluyoruz. Bantların gücüne güvenmediğimiz için de ekstradan da yine kalasımızı hazırlıyoruz. Evet arkadaşlar, arka camı bitirdik. Sırada yanlar var.
Evet arkadaşlar, şu anda yaptığımız işleri bir de dışarıdan ufak tefek birkaç tane videom var. Bunları da görelim. Yaptığımız işlemin de son halini gördüğümüze göre o zaman ne yapıyoruz? Ufak tefek videomuzu burada bitiriyoruz. Umarım hikayemizden, tecrübelerimizden, yaptığımız hataları siz de yapmamanızı sağlayacak olan bilgilendirmelerimizden memnun kalmışsınızdır. Benimle bu videoda karşılaştıysanız sağ üst köşedeki linkten veya açıklamada bulunan linklerden bu seriyi en baştan en sona doğru izleyebilirsiniz. Yine videomuzun sonuna gelirken bizleri sosyal medya hesaplarından da takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.